Kokusu çok güzel. Oo, ama dikkat ya.
Akdeniz'in eşsiz güzelliklerini doyasıya yaşayabileceğim Olympus ziyaret ettim.
Ice cream before swim. 너무 맛있어.
Türkiye'de markette aldığınız dondurmalar bile harika oluyor. Ben Türkiye'de hep tıka basa yiyorum.
Bak 고기. 와.
Ve sonunda Plaja geldim.
거기야.
Olympus Plaj.
Beach야, beach. Yeah, so nice. So çok temiz ya also. Amazing ya. Wait, let's get inside ya.
Turistler için tekneler de var.
They finish their tour like this.
Mavi denizin üzerindeki teknede kırmızı Türk bayrağı olduğu için daha da çok güzel görünüyor.
Really? From this side? I think here there's boat. 어, 이게 manzara bak. Şurada da çok güzel ya. Daha manzara. <gasps> 와, o kadar güzel ya. I think you can take off shoes or with shoes. Bak şurada da daha manzara. Wow, I think so. And here is deniz manzara. But a little hard to. Wow, I think hurt. I think with shoes, I think. Take shoes, yeah.
Ayakkabılarını çıkarıp yürümek istedim ama çok acıdı.
Little hurt to 괜찮아, 하지마. Yeah. Yeah, let's get inside. Oh, water is crazy, huh?
Deniz o kadar güzeldi ki heyecandan kameram titredi.
From here.
Su çok serindi ve özgürlüğü derinden hissettim. Kore'de bir vatandaş olarak yaşarken çok stres birikmişti ama Türkiye'nin Akdeniz denizi bütün stresimi aldı götürdü. Gerçekten çok iyi geldi. Ruhuma iyi gelen bir zamandı. Orada neredeyse hiç kimse yoktu. Su öyle temiz ve serindi ki. Güneş sıcakça vuruyordu. Kendimi sanki Akdeniz'in bir balığı gibi özgürce yüzüyormuş gibi hissettim.
Su is really so clean. It's really much more better than Rio de Janeiro and other city because Su is really so clean. Even there's a lot of tourists, but it's still so clean. And also water is not super cold, not super hot. It's very good to swim. And also really, really water is also so enough. And also you can open your eyes under the water. And also you can see a lot of taş. Çünkü çok temiz. I cannot carry this camera into the water because it's not waterproof. It's not GoPro. That's why I feel so sad that I cannot show to you the water inside, but it's really nice, yeah. How was feeling, yeah? 어, çok güzel.
Harika.
Model ya, I will take.
하지만
Wow, really model body.
아니야.
Really, really. Look at me. Turn this side, the sun. Sun, sun. Other.
Yağların fazla <laughs> ama vücut geliştirmeci gibi poz verdiğini denedim.
Be normal. So cute.
O kadar güzel ya. Okay.
Let's say to him.
Oh, so nice ya.
We're gonna be black.
I think so, but it's worth it.
Yeah.
So nice feeling ya. Antalya is really best. İstanbul denizi also çok güzel ama burası da you cannot compare it.
Aslında bu video 2 yıl önce Türkiye'yi ziyaret ettiğimde çekilmiş bir videodur. O zamanlar her zaman bana çok müthiş olduğunu o Türkiye'de gezdirmişti. Şimdi Aralık Ocak'ta her zaman birbirimize destek veren iyi arkadaşlarız.
Şimdi bitti. My old friend in Iran, we're gonna go to hotel to eat dinner.
Her neyse, Olimpos'ta cennet gibi mutlu bir gündü. Biraz geç oldu ama yine de eski videoları yavaş yavaş paylaşmak istiyorum.
I can also very slowly, slowly.
Olur mu? Çok uzun zamanında video
İlk defa bugün mü geldin denize?
Evet.
yüklenmedim ama bugünkü videomuz bile izlediğiniz için çok
Galiba.
Little bit sun, sun.
teşekkür ederim.
Turn.